Bu kadar yolu biliyorum diye atıp tutuyordum ama karıştırdım galiba. Sağdan mıydı, soldan mı?
E aslında biz burada inebiliriz. Zaten ev arka sokakta. E markete falan da uğrayacaktık. Siz de buradan dümdüz aşağıya inersiniz.
Pekala, o zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Ee, <laughs> onun karnı acıktı şimdi.
Güneş ne demek istiyor?
Güzelim sabret, tamam mı? Şimdi ben seni doyuracağım. Hadi gel bakalım. Gel. Güneş, hadi gel. Hadi gel. Al çantanı da. Gel.
Haberleşiriz o zaman.
El salla arkadaşına.
Bay bay Güneş.
Bay bay. <laughs> Bana bak. Bir daha böyle salak salak konuşursan vallahi gebertirim seni ha. Güzelim. Özür dilerim. Sen benim en değerli varlığımsın. Bu hayatta seni bir annenin sevebileceğinden çok daha fazla seviyorum. Çok seviyorum hem de. Çok. Çok.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Oo. Herkes yemeğe inmiş bakıyorum. Bu akşam yalnız yemeyeceğim desenize. Anneciğim, aferin. Babamın yerini boş bırakmışsın.
Otur yerine.
Yo. Ben bugün burada oturacağım. Zaten hep merak ediyordum masa buradan nasıl gözüküyor diye.
Dila kalk oradan yerine otur.
Hayır, ben burada iyiyim.
Şş, siz ne yaptınız? Ümran Kaptan. Fırtına duruldu, gemileri limana mı çektin ha? Barıştınız mı?
Bu soruya sen cevap vermek ister misin?
Anlaşılan anne oğlun arası hala limoni. Baksana suratlarına duvar gibi.
Dila bu konuyu kapat, bir daha da açma.
Hadi.
Vay be. Koskoca Ümran Ayaz elini kolunu nereye koyacağını bilemiyor ha. Kesin çok büyük bir şey yaptım bu sefer.
Kes sesini, ye yemeğini. İşler nasıl?
Aynı. Her zamanki gibi.
Sen bu çorbayı çok seversin. Onun için yaptırttım Mehveş'e.
Size afiyet olsun. Evet, ellerine sağlık.
Bu ne ya? Bir ton olay oluyor. Hiç kimse bana bir şey söylemiyor. Eşek başı mıyım ben burada? Madem servisi yaptın otur kendin ye Mehveş.
Hadi Güneş gel. Biz de mutfakta yiyelim.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.